Siz iyi çıktınız. Ailede tebrik olsun.
Dışarı çıktıysa bir şey yapamadık ama dışarı çık.
Sivas.
Sivas.
Samsun.
T V'ye çıkacağım.
Beş. İkimizinki. Şey yok hadi.
Sivas diyorum ben ya.
Tayland tamam seni on.
O zaman hadi git radyo.
Çarpı.
Değil değil, eşya değil.
Değil.
Eşya değil.
O zaman bak radyo.
Evet çarpı çarpı çarpı.
He he, sen yaptın.
Seçenek yok. Çarpı. Artist.
Elif sen
Dokuz. Sekiz.
Ne oldu, tek mi oldu?
Yedi. Beş. Altı. Dört. Üç.
Bitti.
İki. Bir. Bitti bitti.
Bırakın.
İki.
Marul.
Ranza.
Hep benim yazdığımı yazıyor.
Ben kopya çekiyorum.
Eşya. Meral Akşener.
Hayır, kesinlikle kabul yazdım. Meral Akşener kesinlikle kabul etmedi. Sanatçı değil.
Niye o da artist?
Hayır, Meral Akşener siyasetçi.
Hayır o da.
O biraz...
Raptiye.
Tabii.
Ranza, ranza.
Raptiye eşya mı?
Yani?
Hayır.
Yani?
Hayır, yaşamıyor Rabbi sandalda.
Eşya değil raptiye.
Yani kimin?
O da mı? O eşya mı?
Bir dakika, senin Rıfkı şey oluyor da hayvan oluyor da benim Rab diye nasıl eşi olmuyor?
Raptiye, raptiye, raptiye. Eşya mı?
Ya ne ne?
Eşya mı senin abi?
Tamam o zaman hadi git radyo.
Çarpı.
Eşya değil.
Değil. Eşya değil.
O zaman bırak ısrar yok.
Ve çarpı çarpı çarpı.
He he, serumlu yaptım.
Seçenek yok. Çarpı.
Çıktığımız ailede tam bir
Dışarı çıktıysak bir şey yapamadık ama dışarı çıkmadan iyi bir şeyler yaptık.
Kızlar L'den oynamamışız. L'den şehir yok değil mi?
Var, Nevşehir var.
Nereden mi?
L var.
Nevşehir var.
Nevşehir.
L, L, L yazdım.
Ne?
L.
Lüleburgaz.
L bu kadar şehir olmadı ki.
Olmasın.
İlçe.
Başka yok, ne yapalım?
İlçe daha.
E Lüleburgaz olur ismi, ne olmuş yani?
Olmaz.
Ne ismi bacım?
Şehir, harf.
Harf ver be, isim diyor.
Ha hadi. Vereyim. Songül'ün sesi olsun hadi.
Kendi adımı yazacağım.
Songül'ü yazmayın, gebertirim.
Ben yazdım. Bak benim adımı yazma.
Ba.
Ben kendi adımı yazdım.
Şehir.
Seyit mi yazalım, tamam. Babamız adı. Hayvan.
Bitti.
Bir yandan yazmıyor ana.
Samet.
O var ya fark et yazmasa bile orada yetiştiriyor, yapmış gibi. O orada yapmış gibi işaretliyor.
Kopya çekmişler.
İsim.
Samet.
Sema.
Seyit.
Samet.
Selda. Selda.
Seyit.
Sinem. On.
Yiğit abi.
Siirt abi olurdu. Şehir.
Sinop.
Sa Samsun.
Sivas. Samsun. Sivas.
Sivas.
Samsun.
Samsun.
Serpil Çakmaklı bulur mu?
Sertab Erener.
Sinem.
Selda Bağcan.
Şey, Tayyip amcamı da gösterelim bak.
Bakır.
Diyarbakır. Denizli.
Hayvanlar.
Denizli. Yok, bu benden kopya çekiyor. O benden kopya çekiyor.
Tam beş. Beş, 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 beş. Hayvan.
Biz daha şehir oynadık. Komşularla her gün çay içiyorduk. Artık bu olay olunca balkondan balkona sohbet ediyoruz. Biz on beş yirmi gündür dışarı çıkmıyoruz. Ha, balkona çıktı mı böyle birbirimize haberleşiyoruz.
Herkese ne yapalım biliyor musun?
Defterimiz burada duruyor.
Hı hı.
Çıktıkça ne bulursa. Şarkı da söyleriz, oyun, çay da içeriz karşılıklı.
Edecek misiniz?
Evet, başka çaremiz yok.
Her gün.
Biz çünkü birbirinden çıkmayan bir apartmandık. Her gün kahvaltıya birbirimize toplanırdık. Virüs bizi engelledi ama balkonumuzu engelleyemedi daha.
<laughs>
Yasak gelince kadar balkondayız.
Peki tavsiyeniz nedir bu konuda millete, diğer vatandaşlara?
Yapacak bir şey yok. Herkes evinde dursun, biz gibi balkondan balkona konuşsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu olay savuncaya kadar.
Ya böyle komşularla işte isim, şehir, hayvan diye şeylerle uğraşıyoruz. Ee, yani
Peki neden dışarı çıkmıyorsunuz? Kaç gündür çıkmıyorsunuz? Biraz virüsten dolayı.
on beş gündür çıkmıyoruz. Evet, virüsten dolayı çıkmıyoruz dışarı. Böyle komşularla gidip geliyorduk.
Hı hı.
E, virüs çıktıktan sonra gitmiyoruz da gelmiyoruz da, böyle balkondan, camdan konuşuyoruz.
Hı.
Şimdi abla mikrofonu bu abla
Biz e, korona olduktan sonra görüşemediğimiz için e, bir aktivite yapalım dedik.
Hı hı.
Kendi aramızda bunu planladık, düşündük. Her gün burada böyle görüşüyoruz, konuşuyoruz, eğleniyoruz. Komşu olarak biz zaten şeydik, birliktik yani. O binada, bu binada birliktik yani. E, şimdi görüşemiyoruz. Sağlığımız açısından, çocuklarımızın sağlığı açısından da. E, biz de komşuluklara ara vermeyelim dedik aslında. Yine samimiyetler devam etsin dedik. Bu şekilde korona geldikten sonra yani artık hani e, çok ciddiye bindikten sonra biz de böyle görüşüyoruz.
E, balkonda harikasınız.
Kesinlikle, kesinlikle tabii ki.
Peki biraz ha, tamam.
Herkese de tavsiye ediyorum. Aynen bu şekilde iletişimlerini kesmesinler komşuluklarla. Ama e, yine de böyle uzak mesafeyle korusunlar.
Harun gel alkışla abi.
Ne istiyorsunuz onu söyleyin.
Gel alkışla, türkü söylüyor. Müzik diyordun al.
Bilemedim kıymasını kaderi, hata bizim günah, bizim suç bizim. Elimle içtim derdin zehrini, hata benim günah, benim suç benim. Vay, benim suç benim. Elimle içtim derdin zehrini, hata benim günah, benim suç benim.
Alkış yapacaksın.
Benim suç.